Merhaba arkadaşlar, türev dersiyle devam ediyoruz. İki fonksiyonun çarpımının türevi. Arkadaşlar iki fonksiyonun çarpımının türevi şu şekilde bulunur. Birinci fonksiyonun türevi çarpı ikinci fonksiyon artı ikinci türevi ikinci fonksiyonun türevi çarpı birinci fonksiyondur. Ee, bir daha söyleyelim. Birinci fonksiyonun türevi türevi çarpı ikinci fonksiyon arkadaşlar artı ikincinin türevi çarpı birinci fonksiyon şeklinde bulunur arkadaşlar. Yani bir çarpım fonksiyonunun türevi birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birincidir. Hemen örneklere bakalım. Bakın f türev x eşittir. Buranın türevi birinci fonksiyon bu oluyor arkadaşlar. Bunun türevi üçtür çarpı ikinci fonksiyon artı ikincinin türevi, İkinci de budur arkadaşlar. Bunun türevi de iki x'tir çarpı üç x artı iki olur. Düzenlersem f türev x üç x kare eksi üç artı altı x kare artı dört x. Bunu da düzenlersek arkadaşlar dokuz x kare artı dört x eksi üç olur türevi. Geçelim arkadaşlar. Peki hemen ikinci örnekle devam edelim. Çarpımın türevi birincinin türevi üç x kare çarpı ikinci arkadaşlar x kare eksi x artı bir artı bu sefer arkadaşlar nedir? İkincinin türevi çarpı birinci arkadaşlar. İkincinin türevi de hemen yazalım isterseniz. Şu şekilde arkadaşlar birinci fonksiyonum bu, ikinci fonksiyonum bu. Bu birincinin türevi. Birincinin türevi çarpı ikinci fonksiyon artı ikincinin türevi iki x eksi bir eder arkadaşlar. İkincinin türevi çarpı birinci arkadaşlar. Birinci de x küp artı iki olur. Peki f bir değerini soruyor. üç çarpı birin karesi çarpı birin karesi eksi bir artı bir artı iki çarpı bir eksi bir çarpı birin küpü artı iki. Düzenlersek üç çarpı buradan bir gelir artı buradan da bir çarpı üç gelir. Bu cevap da altı olur arkadaşlar. Geçelim sıradaki soruya. Evet, e, çarpımın türevi. Evet, çarpımın türevi başka soru var mı burada? Yok. Evet, çarpımın türevi ile devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım e, ne yapacağız? Evet, çarpımın türevini uygulayacağız. Bunun anlamı f türevi bir çarpı g türev birdir arkadaşlar. Peki e, daha doğrusu çarpımın türevini uygulayacağız. Pardon arkadaşlar. Çarpımın türevi, bunun çarpımının türevi f'in türevi bir değeri çarpı nedir?
Ee, G e, şöyle ilk önce çarpımın türevini bir alalım arkadaşlar. Şuraya bir yazalım. E, kök içerisinde x eksi iki çarpı bir bölü x artı x türevini alalım arkadaşlar. Sonra da x yerine bir yazalım. Peki bunun türevi nedir arkadaşlar? Kök x'in türevi. Kök x'in türevi arkadaşlar içinin türevi bölü kareköklü ifadelerin türevi, pratik olarak içinin türevi bir, kendisinin iki katı olarak söyleyebiliriz. Eğer bunu unutursanız nedir? Kareköklü ifadeyi üslü biçimde yazarsınız. bir bölü iki başa gelir. X'in kuvveti biraz alır. Eksi bir bölü iki. Bakın düzenlediğimizde de bir bölü iki çarpı bir bölü x üzeri bir bölü iki. Bunu tekrar düzenlediğimde bir bölü iki çarpı bir bölü kök x olur. Yani bununla da bu aynı şeydir. bir bölü iki kök x olur. İçinin türevi bölü kendisinin iki katı. Köklü ifadeler sadece karekökler için geçerlidir. Yalnız arkadaşlar dikkat edin. Sadece karekökler için geçerlidir. Hemen biz bunu çarpım şeklinde yazalım. Çarpım şeklinde kök x eksi iki çarpı bir bölü x artı x çarpımın türevini uygulayacağız. Bunun türevi bir bölü iki kök x, ikinin türevi e, sıfırdır arkadaşlar. Çarpı bir bölü x artı x artı bu sefer de bunun türevini uygulayacağız arkadaşlar. X üzeri eksi bir artı x'in türevi eksi bir çarpı x üzeri eksi iki artı bir olur. Yani bu ifadede bir eksi e, x üzeri eksi iki olur. Çarpı bir de ne var burada? Kök x eksi iki var. Peki x yerine bir yazarsam bir bölü iki çarpı kök içerisinde bir çarpı bir bölü bir artı bir çarpı bir eksi bir bölü bir değil mi arkadaşlar? bir bölü birin karesi çarpı kök içerisinde bir eksi iki. Peki burası bir bölü iki çarpı burası da iki eder. Peki arkadaşlar artıydı bu aradaki işaret. Artı burası sıfır çarpı kök bir eksi iki gelir. Burası sıfır eder. Buradan da bir gelir. Cevap ne olur arkadaşlar? bir olur. Geçelim. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f iki değeri üç, f türev iki değeri birmiş arkadaşlar. Hemen her iki tarafın türevini alalım. E, g türev x. Çarpımın türevini uygulayacağım. Bunun türevi iki x çarpı fx artı fx'in türevi f üssü x arkadaşlar çarpı x kare eksi iki. Peki iki noktasındaki türev değeri soruluyor. G türev iki, iki çarpı iki çarpı f iki artı f türev iki çarpı ikinin karesi eksi iki. Buradan dört çarpı f iki artı f türev iki çarpı iki olur arkadaşlar. dört çarpı f iki üç verilmişti. Yerine yazdım. F türev iki değeri bir verilmişti. O da on iki artı ikiden on dört olur.
Geçelim sıradaki soruya. Evet, bunda da türev alacağız arkadaşlar. Peki bir kolaylık var mı diye bakıyoruz. Çarpımın türevini alacağız. Şunla şunu çarpalım isterseniz arkadaşlar. İki, iki tane fonksiyona mı dönüştürelim? E, hayır, burada kolay olan yöntem şu. Bunun kökü eksi bir ya arkadaşlar, sıfırı nedir? Eksi bir. Bu sıfırı eksi bir olan fonksiyonu ayırıyorum. Niye? Çünkü x artı birin sıfırı eşitlediğimde eksi bir olduğunu bulurum. O zaman bu çarpanı ayıracağım. Niye? Sebebini şimdi birazdan göreceksiniz arkadaşlar. Fx fonksiyonunu şöyle yazıyorum. X artı bir ve diğerleri arkadaşlar. Yani x kare artı iki çarpı x küp artı üç. Ee, şimdi bunun türevi bir eder çarpı diğerleri. Yani x kare artı iki çarpı x küp artı üç. Peki sonra ne yapacağız arkadaşlar? Bunun türevi. He, buranın türevi. Türevini almıyorum. Sebebi şu. Yazayım ama e, çarpı x küp artı üçün türevi çarpı x artı bir. Arkadaşlar bu değeri yazdığımda x yerine eksi bir yazacağım ya. Şuradaki ifade sıfır olduğu için bu türevi hesaplamam. Yani bura k gibi bir sayı çıksa da ya da fonksiyon da çıksa sıfırla çarpımı sonuç sıfır çıkacaktır. O zaman bu tür sorularda türev sorduğu nokta yani eksi bir buradaki fonksiyonlardan sıfırı birinin sıfırı ise bunu ayrı alacaksınız. Diğer fonksiyonları ayrı alacaksınız. Bu şekilde kolaylık sağlamış oluyoruz. Peki bakın burada zaten türev alma yok. Bunun türevini alsam karışık ama türev alma yok. bir çarpı eksi birin karesi artı iki çarpı eksi birin küpü artı üç şeklinde yazarım arkadaşlar. Bu da ne yapar? üç yapar. bir çarpı üç çarpı burası da eksi bir eder. üç ile topladım iki eder. Burası da sıfır eder. altı artı sıfır da altı çıkar. Cevap altı olur arkadaşlar. Geçelim sıradaki soruya. Baş katsayısı bir olan üçüncü bir dereceden bir polinom. Tamam. Peki hemen şuna bakalım arkadaşlar. Polinomu oluşturacağız. üçüncü dereceden bir px polinomu ve türevi de p üssü x'miş arkadaşlar. Şimdi ilk önce px polinomunu yazmaya çalışalım. Üçüncü dereceden baş katsayısı bir olduğu için bir olacak. Sıfırlardan biri eksi bir. O zaman x artı bir çarpan olacak. Peki burada da iki var. Bir de o zaman x eksi iki çarpan olacak. Üçüncü çarpan da x ile başlayacak. Çünkü baş, baş katsayısı bir olduğu için buraya ax artı b yazmayacağım. Sadece x yazacağım. Çünkü baş katsayı bir gelsin. Bir de burada a var arkadaşlar. Benim polinomum bu.
Peki ben bu a'yı bulmam lazım. Peki türevinin iki değeri sıfırmış. Bir de bunu kullanacağım. Peki türevini e, bakın e, fonksiyonlardan hangi çarpan, bu fonksiyonlar e, nedir? Polinom çarpanlardan oluşuyor. Bu çarpan arkadaşlar nedir? Kökü nedir? Sıfırı ikidir. O zaman bunu ayrı yazacağım. E, diğerlerini ayrı yazacağım. Yani x eksi iki çarpı arkadaşlar diğerlerini x artı bir çarpı x artı a diye yazıyorum. Çünkü niye? Çarpımın türevini aldığımda bana kolaylık sağlayacak. Çarpımın türevini alalım. Bunun türevi bir arkadaşlar. Türevi nedir? Türevi bir eder. Çarpı x artı bir çarpı x artı a olur. Peki artı arkadaşlar bir de bunun türevi var. Bunun türevini de almıyorum. Sadece üzerine e, türev alınacağını gösteren üssüyü koyuyorum arkadaşlar. Türevini anlamında. Çarpı x eksi iki. Peki buradan p e, bu, bu neydi? Türevi. Yani biz neyi bulduk? P üssü x'i. Peki p üssü x'te x yerine iki yazarsam neye eşit olur? bir çarpı, burası hemen yazalım arkadaşlar. Şurada bakın, takip edin. Şurada x yerine iki yazdım. Burada da iki yazdım. Bura üç çarpı iki artı a olur. Peki burası iki yazdığımda şurası sıfır olduğu için bura komple sıfır gelecektir. Dolayısıyla burayı kapattım. Buradan da sıfır geldi. Peki f türev iki değeri, p türev iki değeri sıfır. Peki burası ne olur arkadaşlar? üç çarpı iki artı a. Peki bu ifadenin sıfır olabilmesi için a'nın eksi iki olması gerekir arkadaşlar. A'nın da eksi iki olması gerekirmiş. Yani benim px polinomum aslında ne oldu? X bir çarpı baş katsayısı bir, bir çarpı x artı bir çarpı x eksi iki çarpı bu da x eksi iki geldi arkadaşlar. Yani px polinomum x artı bir çarpı x eksi ikinin karesi oldu. Peki bize neyi soruyor? P sıfır değerini soruyor. sıfır artı bir çarpı sıfır eksi ikinin karesi. Bu da bir çarpı dörtten dört olur cevabımız. Bu da güzel bir soru arkadaşlar. Hem türev hem de polinom var içinde. Bölümün türevi arkadaşlar. Payın türevi. Bakın bu pay. Pay, payın türevi çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesi şeklinde bulunur arkadaşlar bölümün türevi. Payın türevi çarpı payda eksi paydanın türevi çarpı pay bölü paydanın karesidir. Hemen birinci örneği çözelim arkadaşlar. F türev x, bakın bunun türevi üç çarpı x eksi iki. Bunun türevi arada eksi var arkadaşlar bir çarpı bu üç x artı iki bölü paydanın karesi x eksi ikinin parantez karesi olur. Bunu da düzenlersem f türev x buradan üç x eksi altı eksi üç x eksi iki bölü x eksi ikinin karesi gelir. Düzenlersem bunlar birbirini götürür. Eksi sekiz bölü x eksi ikinin parantez karesi olur. Geçelim sıradaki soruya. Bölümün türevini uygulayacağım. Yani x küp eksi üç x kare bölü iki x kare eksi altı x'in nedir arkadaşlar? Türevini alacağım. Hemen bakalım. Payın türevi üç x kare eksi altı x çarpı payda iki x kare eksi altı x. Ha, buraya sığmayacak, isterseniz şurayı silelim. Şurada büyütelim. Nerede? Şurada yazalım arkadaşlar. Hemen alalım. üç x kare eksi altı x payın türevi. Payın arkadaşlar türevi çarpı payın türevini aldık. Çarpı payda iki x kare eksi altı x eksi payındanın türevi, paydanın türevi. Bu da paydanın türevini alırsam dört x eksi altı çarpı pay bölü paydanın karesi. iki x kare eksi altı x'in karesi. Peki x yerine kaç yazacağım? on yazacağım arkadaşlar. Peki on yazmadan bu ifadeyi sadeleştirebiliyor muyum? Bakalım. Evet. Peki bu ifade başlangıçta sadeleşiyor mu? Ona bakalım. Evet, sadeleşiyor sanki. X kare parantezine aldım. X eksi üç. iki x parantezine aldım. X eksi üç. Bunlar gider. Bu da bir, birisi daha gider. X bölü iki gelir. Peki o zaman türevini aldım. F bölü g fonksiyonunun türevi bir bölü iki olur. Yani cevap bir bölü ikidir. Eğer bizim yaptığımız gibi yaparsanız burada çok karışık işlem çıkıyor. Ee, hemen e, onun çarpanları olduğunu görmek gerekir. Biz görmedik. E, ama sonuçta buradan da çıkar ama çok uzun olur. E, dikkat edin o zaman arkadaşlar. Yani sorularda dikkat etmeniz faydanıza. Geçelim sıradaki soruya. Yani kazanım testlerini çözelim arkadaşlar. Kazanım testi e, ile birinci soruyla başlayalım.
Hemen e, çarpımın türevini uygulayalım. F türevi x, e, birincinin türevi iki çarpı üç x artı bir artı ikincinin türevi üç çarpı birinci iki x artı üç. Düzenlersem f türev x ne olur? altı x artı iki, altı x artı dokuz, o da on iki x artı on bir olur. Yani cevap E olur. Geçelim bölümün türevini uygulayacağım arkadaşlar. Payın türevi dört. Bakın payın türevi dört çarpı payda eksi paydanın türevi üç çarpı pay bölü paydanın karesi üç x artı dördün karesi. Düzenlersem on iki x artı on altı eksi on iki x eksi dokuz bölü üç x artı dördün karesi olur. Bu da neye eşit olur arkadaşlar? on iki x gider. on altıdan dokuz çıktı yedi. yedi bölü üç x artı dördün parantez karesi olur. Peki e, bu fx, f türev x'i bulduk arkadaşlar. E, x yerine de bir yazarsak cevabı buluruz. Hemen bulalım. E, f türev eksi bir, pardon eksi bir yazıyorum. yedi bölü eksi üç artı dört kare. Bu da yedi bölü bir eder. O da yedi eder arkadaşlar cevabımız. Geçelim sıradaki soruya. Bakın bu tarz sorularda bir sadeleştirme var mı? Fonksiyonu var. Evet, burada bak fx, bu ikisinin çarpımı nedir? X kare eksi bir olur. Çarpı x kare artı bir artı pardon çarpı x üzeri dört artı bir. Bu da iki kare farkı yine fx eşittir x üzeri dört eksi bir olur. Çarpı x üzeri dört artı bir. Bu da iki kare farkı. Fx ne olur? X üzeri sekiz eksi bir olur. Bunun türevini almak kolaydır. F türev x sekiz çarpı x üzeri yedi, sabitin türevi de sıfırdır. F türev bir değeri de sekiz çarpı bir üzeri yediden o da kaç? sekiz çıkar. Yani cevap D olur. Geçelim sıradaki soruya arkadaşlar. Peki burada sadeleştirme var mı? Evet var ama işimize yarar mı? Bence gerek yok. Hemen f türev x'i alalım. Payın türevi, payın türevi üç x kare çarpı x kare eksi bir. Eksi paydanın türevi iki x çarpı x küp artı bir bölü paydanın karesi x kare eksi birin parantez karesi. F türev sıfır. E, sıfır yazdığımda buradan sıfır gelir arkadaşlar. sıfır yazdığımda da buradan sıfır gelir. Bölü buradan da eksi birin karesi gelir. O da sıfır bölü birden sıfır eder. Yani cevabımız Adana olur.
Geçelim sıradaki soruya. Türevin tanımı ile alakalı. Peki bu neydi arkadaşlar? F türev üç demekti. Değil mi? F türev üç. O zaman ne yapalım? Türevini alalım. Çarpımın türevini alıyorum. F türev x. Birincinin türevi bir çarpı x kare eksi üç artı ikincinin türevi iki x çarpı x artı bir. Peki f türev üç bulalım. bir çarpı üçün karesi eksi üç artı iki çarpı üç çarpı üç artı bir. Bu da f türev üç değerinin dokuz, üç daha eksi altı. Buradan da altı çarpı dört geldi. Bu da yirmi dört artı altı otuz olur. Yani cevap A olur arkadaşlar. Geçelim altıncı soruya. altıncı soruda da e, hemen şunu yapalım. Fx'i düzenleyelim arkadaşlar. Bununla çarptım, çıkarttım. üç x artı bir eksi iki bölü üç x artı bir. Düzenlersem üç x eksi bir bölü üç x artı bir olur. Türevini alalım. F türevi x. Bu payın türevi üç çarpı payda eksi paydanın türevi üç çarpı pay bölü paydanın karesi üç x artı birin karesi. X yerine sıfır yazıyorum. F türev sıfır değeri. Peki burası üç çarpı bir gelir. Bu sıfır yazdım. Buradan da eksi üç eksi bir gelir çarpım. Buradan da sıfır yazdım. birin karesi gelir. Burada ne olur? altı bölü birden altı çıkar. Yani cevabımız Edirne olur. Geçelim sıradaki soruya. Ee, hemen arkadaşlar içler dışlar çarpımı yapalım. Fx çarpı gx eşittir x olur. Çarpımın türevini uygulayalım. Her iki tarafın türevini alalım. Buranın ve buranın türevini alalım. F üssü x çarpı gx artı g üssü x çarpı fx. X'in türevi de birdir. bir yazarsam f türev bir çarpı g bir artı g türev bir çarpı f bir, o da eşittir bir. Peki f türev biri soruyor bize. Buna a diyelim. G bir değeri bir. G türev bir değeri yedi. E, peki f bir değerini bulmak için burada x yerine bir yazarsam f bir eşittir bir bölü g bir. G bir değeri bir olduğu için bir bölü bir, bu da bir eder. Çarpı bir eşittir bir. A artı yedi eşittir birmiş. A da eksi altı olur. Yani cevabımız eksi altıdır. Eksi altı değeri de f türev bir değeridir. Geçelim sıradaki soruya. sekizinci soru. Çarpımın türevini alacağım arkadaşlar. F türev x birincinin türevi dört x küp eksi iki x pardon eksi iki.
Çarpı x küp eksi üç artı ikincinin türevi üç x kare çarpı x üzeri dört eksi iki x artı bir. Peki f türev bir değerini yazıyorum. dört eksi iki gelir buradan. bir yazdım, bir eksi üç gelir. bir yazdım, üç gelir. bir yazdım, ee, buradan da sıfır geldi. Peki f türev bir değeri iki çarpı eksi iki, o da eksi dört eder arkadaşlar. Geçelim sıradaki soruya. Evet, f türev bir bölü g türev e, f türev üç oranı ne? F türevi x'i bulalım. Payın türevi bir çarpı payda eksi paydanın türevi bir çarpı pay bölü paydanın karesi. Peki f türev bir değerini bulalım. bir çarpı iki eksi bir çarpı bir eksi bir bölü bir artı birin karesi. Buradan iki bölü ikinin karesi dört, bir bölü iki olur. Peki bura bir bölü iki. Bir de f türev üçü bulalım. bir çarpı dört eksi bir çarpı iki bölü üç artı bir dört, dördün karesi. O da iki bölü on altı. Bu da bir bölü sekiz eder arkadaşlar. Bunları yerine yazarsam bir bölü iki bölü bir bölü sekiz. Birinci kesri aynen yazdım. İkinciyi ters çevirip çarptım. Bu da dört olur cevabımız. Geçelim sıradaki soruya arkadaşlar. Yine çarpımın türevini uygulayacağım. E, F üssü x eşittir. Bunun türevi bir arkadaşlar. Çarpı x kare eksi beş x artı bir. E, artı ikincinin türevi iki x eksi beş çarpı birinci fonksiyon x eksi a. Peki f türev bir değerini bulalım. bir çarpı birin karesi eksi beş çarpı bir artı bir artı iki çarpı bir eksi beş çarpı bir eksi a. Peki düzenleyelim burayı. E, burası eksi üç artı burası kaç geldi? Eksi üç çarpı bir eksi a. Bu kaça eşit? altıya. Eksi üç eksi üç artı üç a eşittir altı. üç a'nın buradan on iki, a'nın da dört olduğu bulunur arkadaşlar. Geçelim sıradaki soruya. Her iki tarafın türevini alalım. Alalım. E, F üssü x artı g üssü x eşittir. Nedir? üç x kare eksi dört olur arkadaşlar. Peki x yerine iki yazarsam f türev iki artı g türev iki, o da eşittir üç çarpı ikinin karesi eksi dört. O da on iki eksi dört sekiz eder. Yani cevap C olur. Geçelim sıradaki soruya. on ikinci soru. Türevini alalım arkadaşlar. Türevini alalım. F türev x. üç n'i sabit gibi buraya aldım arkadaşlar. Ee, şurayı veya almayalım. Direkt E, üç n'in türevi sıfır çarpı iki x eksi bir. Bunun türevi sıfır arkadaşlar. Çarpı iki x eksi bir eksi paydanın türevi iki çarpı üç n bölü iki x eksi birin parantez karesi. F türev iki değerini bulalım. Burası sıfır etti. Eksi iki çarpı üç n bölü x yerine iki yazıyorum. iki çarpı iki eksi birin karesi. Bu da eksi altı n bölü dokuz etti. O da kaça eşitmiş arkadaşlar? altıya eşitmiş. İçler dışlar çarpımı yaptım. Eksi altı n eşittir elli dört. N'in de eksi dokuz olduğu bulunur. Evet, n'in de eksi dokuz olduğu bulunur arkadaşlar. Yani cevap C olur. Geçelim sıradaki soruya arkadaşlar. Her iki tarafın türevini alalım. G'nin türevi x, çarpımın türevini uyguluyorum. Bunun türevi üç x kare çarpı fx artı f üssü x çarpı x küp artı a. Peki bir yazarsak g'nin türevinde bir değeri üç çarpı birin karesi çarpı f bir artı f türev bir artı bir artı a eder. Yani birin küpü artı a. Peki g türev bir değeri iki, üç çarpı f bir iki, e, f türev bir değeri iki çarpı bir artı a. Bu denklemi elde ettik arkadaşlar. Buradan iki eşittir altı artı iki artı iki a. Buradan iki a'nın eksi altı olduğu, a'nın da eksi üç olduğu bulunur. Geçelim sıradaki soruya. E, çarpımın türevini uygulayalım. Pardon, bölümün türevini. Payın türevi üç x kare artı iki x çarpı x kare artı x eksi bir eksi paydanın türevi iki x artı bir çarpı x küp artı x kare artı bir bölü x kare artı x eksi birin parantez karesi. F türev bir değeri burası beş gelir. Burası arkadaşlar bir gelir. Burası bir yazdım, üç geldi. Burası bir yazdım. Ne geldi? Şurası eksi olacak. Hı, yok, eksi, eksi olacak. Aynen şurası x küp artı x kare eksi olacak. Peki bir yazdım. Buradan da bir geldi. Bölü buradan ne gelir? bir yazarsam buradan da birin karesi gelecek. O da iki bölü birin karesi bir. Bu da iki eder. Yani cevap E olur arkadaşlar. Geçelim son soruya. Evet, bu soruyu da yapalım. Dersimizi bitirelim. F türev x'i buluyorum arkadaşlar. Bunu üç çarpı x üzeri eksi iki yazıyorum. üç çarpı eksi iki çarpı x üzeri eksi üç eder. Eksi bir bölü k, şunu da eksi bir bölü k çarpı x yazdığımda bir çarpı x üzeri sıfır eder. F türev x'in buradan eksi altı bölü x küp Eksi bir bölü k olduğunu bulurum. Peki f türev iki değeri de eksi altı bölü sekiz eksi bir bölü k eşittir beş bölü dörttür. O zaman buradan k'yı bulmamız lazım hemen. Bulalım arkadaşlar. bir bölü k eşittir eksi altı bölü sekiz eksi beş bölü dört. iki ile payda eşitlersem bir bölü k eşittir eksi on altı bölü sekiz olur. İçler dışlar çarpımı yaptım. Eksi on altı k eşittir sekiz. K'nın da buradan eksi bir bölü iki olduğu bulunur. Evet, bir dahaki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.